Günaydın. Güzel bir gün. Umarım bugün yağmur yağar. Hemen İçmeler'in girişindeyiz. Sırtımda pazar yeri var. Hemen anlatayım size. Şuralara şu şekilde 2021-2022 dikim yapmıştık. Daha sonra 2022 ve 2023'te araya tamamlama dikimleri yaptık. O yıl yine şuraya Mart'ın tam karşısına yalancı akasya dikildi. Geçen yılda buraya yalancı akasya diktik. Şu arkalara da ondan 2 yıl önce karışık keçi boynuzu, mavi servi, kara servi dikmiştik. Buralara da kızılçam, önlere karışık keçi boynuzu, mavi servi, kara servi. Sonra buralara yine keçi boynuzu ve yine servi türleri ve yalancı akasya. Ayrıca orman zakkum diktim. Bu bölgeler tamamlandı. Şu karşıyı da göstereyim. Orası da Bayraktepe dediğimiz bölge. Orası da tamamlandı. Şu aralarda 2000 tane keçi boynuzu, 500 tane dere yataklarına erguvan dikmiştik. Arkalara da dikildi. Ta ki Asparan yoluna kadar. Bugün neden buradayız? Hemen şurada yenilenen trafo var geçen yıl. O trafo yenilenirken yok olmaması adına biz oradaki bir bölgeyi dikimsiz bıraktık. Dikim yapmadık. Bugün oralar dikim yapacağız. Tür olarak da bugün önler olduğu için hem de yangına karşı önlem olarak mavi servi dikeceğiz. Güzel bir tür. Görüntüsü güzel bir ağaç. Buraya tamamlayacağız. Şu bölgelerde şöyle eksik yerler var. Şuralarda şöyle önlerde. Onları da tamamlayacağız. Bu kış sizleri de bekleriz. Bizim tohum çalışmalarımız sürüyor. Derneğimizde belli bir bütçe var. Onlarla alım yapacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Esen kalın.